Dostlar, selamlar, saygılar. Ben Alparslan Balkan. Ee, sizlere yeni yaptığımız tilki yakalama tuzağı, bubu tuzağını tanıtacağım. Bunu yapmamızı gerektiren durum da şu. <laughs> Arkada görmüş olduğunuz kümesin içerisinde <laughs> tavuklarımız vardı. Onları çok seviyorduk. Güzel güzel bakıyorduk. Renkli renkli tavuklarımız, horozlarımız. Hatta arada bıldırcınlarımız da vardı. Sonra bir tilki buraya dadandı. Biz kapıyı sağlamlaştırdık. O bacadan girdi. <laughs> Bacayı sağlamlaştırdık. Alttan tünel açtı girdi. Derken bir iki bir iki bir iki bizim tavuk nüfusunun sonuna geldi. Şimdi böyle olunca durum tabii bu tilkiyle aramızda bir husumet meydana <laughs> geldi. Biz de ne yaptık arkadaşlar? Kendi imkanlarımızla böyle bir e, tuzak, kapan yaptık. Şimdi bunu belki siz de ihtiyaç duyarsınız diye size kısaca anlatacağım. Hangi sistemle çalıştığını. Ee, basit yapılı bir kafes. Yani elinizde malzemeler olduktan sonra biraz da eliniz tornavida çekiç tutuyorsa eğer bunu yapması iki üç saat kadar sürüyor. Çok zor bir şey değil. Ee, kafes teli. Ahşaptan bir iskelet gördüğünüz gibi. Üstünü ve altını sunta parçalarıyla kapattık. Daha sonra buraya bir tane kapı koyduk. Bu kapıyı açıp şuradaki boşluğa tilkinin sevmiş olduğu tavuk artıklarından koyacağız. Daha sonra <coughs> tilki kardeş bu kokuyu aldıktan sonra telin etrafında dolaşacak ve açık olan bu kapıdan içeriye girecek. Şu görmüş olduğunuz sürgülü bir kapak. E, pimden kurtulduğu zaman kapak aşağı doğru düşüyor. Burada bir e, rampa var. Alt tarafında iki tane menteşe var. Yani şu şekilde duran bir medefe parçası bu. Görmüş olduğunuz ip de yukarıda çiviye bağlı. Çivinin ucu da suntadaki kapıdaki çenteye takılı arkadaşlar. Yani basma basma düzenekli tetik tertibatı basma düzeneği üzerine dayalı bir sistem. Tilki gelip tavuğu yemek için buradaki rampaya bastığı zaman tilkinin ağırlığıyla ip gelecek ve yerinden pim çıktığı zaman e, bu kapak aşağı doğru düşüp kapanacak arkadaşlar. Bu kafesin maliyeti ben internette araştırdım. Ondan sonra birkaç kişiye sordum, fiyat aldım. İşte beş yüz lira diyen oldu, bin beş yüz lira <laughs> diyen oldu. Yani bunun biraz daha e, fabrikasyonunu yapmışlar. Bu marketlerdeki e, market arabaları var ya tekerlekli. Onun gibi böyle telle çevrili olanı. Hatta bunun yarı büyüklüğünde.
Ee, birisine telefon açtım, bin beş yüz lira dedi bana. <laughs> Ondan sonra o kadar çok çöpe atacak paramız olmadığı için biz de bunu kendi imkanlarımızla yaptık. Bunun maliyeti arkadaşlar üç metre şu görmüş olduğunuz yeşil telden gitti. Onun metresi on beş lira, üç metresi kırk beş lira yapar. Ee, işte tahtası, vidası falan. Yani bu malzemeleri sıfır almanıza da gerek yok. Sağdan soldan böyle artık malzemeleri birleştirerek yaptık biz. Yani bu görmüş olduğunuz kafesi, tilki yakalama kafesini ben yetmiş beş liraya mal ettim. Sakın gidip de birisine beş yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira bayılmayın arkadaşlar. Şimdi e, sistemin çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Hava karardığı zaman da tilkinin geliş gidiş güzergahını aşağı yukarı biliyorum. E, yemleme yapıp tuzağı oraya bırakacağız. Eğer gece saatlerinde tilki gelir de tuzağımızın içerisine düşerse ikinci bir çekim <laughs> yaparak tilkiyi de e, bu kafesin içerisinde size göstermeye çalışacağım dostlar. Tabii onunla biraz sohbet edeceğiz. E, aramızda biraz husumet var. Yani şimdi bir restoranta gittiğin zaman <laughs> yemek yiyince hesap yemeden, hesap ödemeden yediğin yemeğin parasını ödeyip kaçmak hoş bir şey değil. Tilki de bizim tavukları yiyip yiyip gitti, hesabı ödemedi. Ben de ona diyeceğim ki kardeş sen yiyip yiyip gittin tavukları. Ee, bunun da bir reçetesi var yani <laughs> netice itibarıyla. Ondan sonra tilkiyi bunun içerisine düşürmeyi başarırsak arkadaşlar o görüntüyü de sizinle paylaşacağım. Kanun kaçağını yakaladık diye. Ee, şimdi çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Tilki tavukların kokusunu aldı. Buradan kapıdan içeriye girdi. Senaryomuz bu. Buradaki rampaya ağırlık yaptığında gördüğünüz gibi pim yerinden kurtuldu çentikten ve sürgülü kapı yukarıdan aşağı doğru düşüp kapandı arkadaşlar. Bu kapıyı tilkinin yukarıya kaldırıp açması mümkün değil. Eğer öyle bir yeteneği, becerisi varsa kapıyı kaldırıp kaçabilir. Biz de kendisini tebrik ederiz. <laughs> Ama ben ihtimal vermiyorum. Teli de oldukça sağlam bir şekilde her tarafından pullu vidayla sabitledik. Yani içine düşürmeyi başarırsak dışarıya kaçabileceğini zannetmiyorum. Ee, bu gece yemleyeceğiz. Yarın neticeyi alırsak sizlerle bu görüntüleri paylaşacağım arkadaşlar. Evet, rastgele.